Selam dostlar, ben Mavi Sakal. Yepyeni bir bahçe videosuyla karşınızdayım. Gençler, bugün yine bahçedeyim. Geçen biraz temizlik yapmıştık. Geçen yaptık, devamı da geldi. Sonunda bahçe artık sezonu açık. Bu videoları bahçe günlükleri adı altında 1, 2, 3, 4 diye böyle seri yapıp gideceğim. Bu video başlığı bahçe günlükleri olacak bugünkü. Geçenki 1 olsun, bu da ikinci olsun. Tabii ki her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olup videolara like ve yorum yapmayı unutmayın. Fortnite'tan da beni Mavi Sakal 2010 içerik destekleme koduyla destekleyebilirsiniz. Geçen size göstermediğim yerler vardı. Biraz temiz değildi. Şimdi oraları temizledik. Oraları da size göstereceğim. Evet gençler, burası bizim şark köşemiz. Şöyle göstereyim. Kamelyonun içi. Burada böyle yağmur falan yağdığında burada oturuyoruz. Yemek yemek için, oturmak için. Sonra burası benim şömine. Bayağı bir yaka yaka patlattım bunu. Değişmesi lazım. En kısa zamanda değiştireceğiz. Odunlar var böyle. Mesela şu bidon el yıkamak için kullanıyoruz bunu. Bu suları biz kendimiz getiriyoruz. Burası tam gerçek köy hayatı. Elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok. Her şeyi kendin getiriyorsun, kendin kullanıyorsun. Şurada odunlar var devam. Bakın burada bir oturup sallanmak için. Burası çok serin oluyor gölge olduğu için. Çok güzel bir yer burası. Genelde hava iyi olduğunda da buraya bir şemsiye açıyoruz. Burada masaları çıkarıp yemek yiyoruz. Bakın şurada bizim juniorlar zıplıyor. Bunları çok göstermek istemiyorum. Burada da bir su tankı var. Şimdi bahçe, şu bizim hanımın Mercedes'i. Çok güzel bir bisiklet. Bakın bahçeyi biçtikten sonraki hali hemen ufaktan otlar büyümeye başladı. Ve bakın ağaçlara bakın. Geçen gösterdiğimde hiçbir şey yoktu. Şimdi bembeyaz çiçek açtılar. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz değil mi? Anında çiçek açtılar.
Gençler dedim yani burada her şey organik. Tamamen doğal hayat. Elektrik yok, su yok. Şimdi tabii organik bir yer olduğunu, şimdi burada bir şeyleri soğuk tutman lazım. Özellikle içecekleri. Buna göre de bir organik çözüm bulduk biz. Şimdi size bir organik buzdolabı göstereceğim. Evet gençler, %100 organik bir, şöyle çekeyim. %100 organik bir buzdolabı. Bakın bunu kaldırıyorsunuz. Bunu da kaldırıyorsunuz. Ve bu bidon yere gömülü. İçinde sular var. Gayet normal. Buzdolabı soğukluğunda bir su oluyor. Şöyle göstereyim. Bak hemen dışarı çıkar çıkmaz buharlanıyor çünkü soğuk içerisi. Bayağı bir büyük bidon. Yani %100 organik bir buzdolabı ve Türkiye icadı. Bakın gençler şurada da şeyler var. Bunları da göstereyim size. Kuzu kulakları. Biz kuzu kulak deriz. Bazıları ekşi ot, ekşi kulak der. Çok güzel yemesi. Bakın gençler burada herkesin bahçesi var. Bunlar da bizim komşular. Bunlar da ekim yapmışlar. Normalde bu havalarda buralar full. Yani dolu olur. Herkes ailesini alıp geliyor. Komşularımız Türk zaten hep. Bütün komşular Türk. Sadece arkada bir Alman bir arkadaş var. Onu da biz görmüyoruz. Böyle herkes kendine hobi bahçesi var. Evler var. 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyler. Koronadan dolayı kimse bahçeye gelmiyor yani. Geliyor sadece işlerini halledip gidiyorlar. Ondan dolayı. Dün herhalde burada bir ufak tefek bir parti yapmış. Partiden ziyade kalabalık bir grup varmış. Hemen polis gelmiş. Anında basmış. Onun için biz sadece zaten 4 kişilik bir aileyiz. Onun için problem olmuyor. Evet gençler. Namı değer semaver. Odun semaveri. Şimdi çayımızı demliyoruz güzelce. Yavaştan pişmeye başlasın. Suyu, ev suyu bak üzerine yazıyoruz. Karışmasın sular diye.
Dur. Semaver için biraz odun yapmamız lazım. Odun işinde de bayağı iyiyim ben ya. Tabii bunu yaparken çok dikkatli olmalısınız. Özelliği hemen buradan sıçrayan zaman yüzünüze gelebilir. Ben onun için güneş gözlüğümü şu an takıyorum. Bunları semaverin içine koyacak şekilde şöyle küçük ince ince parçalayacağım. Ben de şeyde mangalı yakmakta kullanacağım. Odunumuzu yaptık. Bunları semavere, bunları da mangalı tutuştururken kullanacağım. Zaten su kaynadıktan sonra altına kömür atıyorum. Çok rahat oluyor. Çayımız hazır. Çayı göstereyim şöyle. İçine süzme koyuyoruz ki şey olmasın diye. Şimdi gelelim ateş yakma işine. Küçük odun içine çırağımız var böyle. Buna çıranın üzerine küçük odunları atıyoruz. Onlar hemen tutuştu mu büyükleri de yanmaya başlar. Yani odunumuz da çam odunu acayip güzel kokuyor. Bizim orada şey derler, çıra derler. Çıralı.
Sesi geliyor da. Ne kadar ne biliyorsunuz bilmiyorum ama kömürün sesi geldi mi ateş yanmış demektir. Bacadan da duman tutuyor. Şuradan küçük duman da atayım. Semaver işi tamamdır. Biraz sonra da mangalı yakacağız. O zaman görüşmek üzere. Suyumuz kaynadı. Buharı tutuyor. Sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Fokur fokur diyor. Şimdi güzelce çayımızı demleyelim. Tabii ki semaverin çayı bir başka olur. Çay severler için diyorum. Ben eskiden çok sevmiyordum çay ama artık içiyorum. Yaş ilerledikçe. Mangalın startını verdik beyler. Ateşi yaktık. Birazdan malzemeleri hazırlayacağız. Oradan pişirme işlemine geçirip yemeye başlayacağız. Evet gençler. Mangal malzememiz bunlar. Biberler, dürüm, lavaş, sosisimiz var. Tavuk kanatlarımız var. Önceden hazırladık, baharatladık. Kömürümüz de olduğu gibi. Şöyle göstereyim. Aynen çok süper. Bu şişlere takacağım tavuk kanatlarını. Bunları pişirirken çok kolay oluyor. İki tarafı da güzel pişiyor. Çok lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Ve semaver burada gürülüyor. Bir yandan da çay içiyoruz. Gençler şişlerimizi yaktım. Bakın böyle böyle takacağız. Çok güzel iki taraflı pişmesi çok rahat oluyor. Biraz piştikten sonra bıçakla da şöyle şöyle bir çekiyorum. Çok süper kanat oluyor o zaman. Bu taktiği size de tavsiye ederim. Şöyle alıyoruz.
Ve kalın yerinden şu şekil gördüğünüz gibi buradan ben böyle yapınca arası pişmeme gibi bir şansı kalmıyor kanadın. Hem de iki taraflı çok rahat, hızlı ve seri bir şekilde pişiriyoruz. Şu kalın yerinden şöyle takınca bazen kanatlar da kalın yer 2, 4, 5, 1, 2, 3, bir tane daha takayım. Son şişe de takarsak üçüncüsünü. Şişlerimiz hazırlandı.
Benim sonra yağlı oldu.
Tavukları pişirdik güzelce. Sıra geldi tabii ki sosislere. Gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün bahçede güzel bir gün geçirdik. Umarım siz de bu videoyu izlerken keyif alırsınız. Zaman öyle de böyle de geçiyor. Önemli olan sevdiklerinizi nasıl geçirdiğiniz. Gün güzel bir gündü. Spontan, gayet güzel. Ben çayımı yudumlamaya devam ediyorum. Hepinize iyi seyirler. Dostça kalın, sağlıcakla kalın diliyorum. Çaylar.